Mesela neyi anlattım? Kader yazdım şimdi. Önümüzdeki ay çıkacak. Niye? İslamoğlu diyor ki kadere inanmak şart değil. Tartışmalı fazlalık. E şimdi bir adam kadere inanmasa, sonra da teravih kılsa ne oldu bu? Bak ne diyor? İnanan kul diyor. Mümin kul diyor. Amentü'nün esası bir tanesi ve bil kaderi. Hayri ve şerri minallah. Buhari'de bir hadiste yokmuş. E Buhari'de Kitabul Kader diye kader kitabı var. yirmi altı hadis var orada. Birinde yok diye kadere inkar edilebilir diyor. Allah Allah. Ayetlerde var. İnna kulle şeyin halaknâhu bi kader. Ya bu kadar ayet var, bu kadar hadis var. Tartışmalı diyor. Milletin imanını tartışmaya soktu ya. E bu millet ne yapacak ya? Bu kadar insan bunu dinliyor. O Yeni Şafak gazetesinde dedim, telefonlar yağdırın. Yazdırmasınlar bunu ya. Milleti saptıracak Ramazan günü, yazıklar olsun. Bu nasıl bir insandır bunlar ya? Bas bas bağırıyoruz bir senedir ya. Para mı istiyoruz, bunu istiyoruz, onu yazdırma, beni mi yazdır diyoruz ya. Ya bu kader inkar ediyor, hocamı bulamadın, dolu ehli sünnet adam var, başkasına yazdır. Yok. Onun için biraz işte sevenim az olur benim. Ne yapayım? Ama Allah tersine çevirdi, şimdi arttı sevenler. Elhamdülillah. İman meselesi bunlar. Kardeşim bunlar teferruat değil ki ben bunu geçeyim, geçiştireyim. Bak ne diyor? Ramazan'da bir gecede bir Müslüman namaz kılsa, mümin diyor. E mümin nasıl olacak? Amentü billahi melaketi sayıyoruz ve bil kaderi. Bütün hadislerde, ayetlerde var. Kadere inanmasan birini inkar, hepsini inkar. Adam dese Allah'a inandım, peygambere inanmadım, ne olur? Adam dese peygambere inandım, kitaba inanmadım, ne olur? İşte aynısı, hepsine inandım, kadere inanmayayım dese aynısı. Altı tane madde var, bunun birini öbürüne nasıl ayıracağız? E ben şimdi bunu ya, ne, bunu anlatmasam, Ramazan'da şu kadar sevap var, e, Kadir Gecesi'nde insan af olur, her rekatına şu kadar, secdeye bu kadar, cennette köşk saray, tamam var. Var ama mümine var. E milletin imanını zedeliyorlar, sallıyorlar. Dibine dinamit koymuşlar, sarsıyorlar. Ben bunu konuşmayacağım da nasıl geçiştireceğim şimdi? İmanımızı kurtarmaya bakıyoruz birbirimizin ya. Bu zaman bulanık zamanı. Hava dumanlı. Hocayım diyen çıkıyor piyasaya. Millet de böyle. Aldanan aldanacak. Ne yapalım artık? Allah hakkı bizim vasıtamızla duyuruyor. Yarın ahirette bu hesaplar çıkar. E sen duymadın mı bu adam söyledi bu kadar? E duydum ama kime inanacağımı şaşırdım. Allah Teala seni bununla mazursun der mi? Niye şaşırıyorsun? Bu adam tek mi bu işte? Kadere fazlalık diyen tek. Ben bütün kitaplar benim delilimdir. Hangi kitabı açsanız yazıyor kader. Ben tek miyim bu işte? Sen niye cumhura inanmıyorsun, ehli sünnete inanmıyorsun da? Bir tane adam şaz çıkmış tek başına bir şey konuşuyor. Kim dedi kadere fazlalık? Getir başka bir tek biri. Ha getirirsin Yaşar Nuri.
Onu getirirsin. Hüseyin Atay'ı getirirsin. Onlar öyle. Onlar diyorlar alın yazısı yok. Ayette olan şey yok diyor adam. Ya. Onları getirirsin. Bir tane doğru dürüst ehli sünnet adam getir bakalım kader yok diyen bir kişi getir. Dört mezhepten kimi bulsan getir. Yok ki dünyada böyle bir şey. Bir adam nasıl ehli sünnet olacak kaderi inkar etse de?